Üçüncü sorusu, sabah namazının sünneti farzından sonra niye kılınmıyor? Bakın şu edeple müteeddip olalım. Cenab-ı Hakk'ın bizi mükellef kıldığı şeyler hakkında şu niçin böyle, bu niçin böyle demeyelim. Fakat burada bize dikkat buyurun. Akşam güneş battıktan sonra 3 rekat farz kılınır. Ben şimdi size sorayım, sizin bildiğiniz şey bu. Niye acaba 3 kılınıyor da 4 kılınmıyor? E canım 4 kılınsaydı ben yine size soru sorardım. Canım 4 de niye 5 değil bu? Ardı arkası gelir mi böyle şeyin? Bunlar esasen bir kısım gizli şeylerdir, sır şeylerdir. Ve Allah bunlarla bizi imtihan etmektedir. Bana göre sabah namazının 2 rekat olması, akşamın 3 rekat olması bir imtihandır bizim için. Onu Allah öyle emretmiş, bunu da böyle emretmiş. Ama bunun verasında bir hikmet diyeyim. Allahu alem bis sevap ve ileyhil merci'u vel meab. Belki ibadetü taatımızda keyfiyet Allah'ın bileceği şey. Kemmiyet noktasındaki manalar şifreli bir kilidi açma gibidir. Sen huşu ile akşam namazını 3 rekat kıldığın zaman içinde ahirette işine yarayacak bir kısım duyguların açılacak senin. Ondan sonra 2 rekatta sünnet kıldığın zaman sürgüyü sağlam sürmüş olacaksın. Yatsı namazını 4 kılıp, sonra gece namazını vitri 3 kıldığın zaman ayrı bir kilidi açmış olacaksın. Bunlar şifredir. Nasıl şifreli kilitlerde belli rakamlara getirilir, aynen öyle de. Allah'ın daire-i üluhiyet ve daire-i rububiyetine karşı daire-i ubudiyetin salikleri olan bizler, o alemin esrarına muttali olabilmek için ubudiyet dairesi içinde bu esrarengiz şifreli kilitleri kullanıyoruz. O talim etmiş, onun talimine binaen kullanıyoruz. Onun için şeriatın bize emrettiği kemmiyet ve keyfiyet ölçüler içinde sımsıkı evamire sarılır, yerine getirmeye çalışırız.